Devam gençler, devam.
Aga bura temiz.
Temiz, güzel. Köse mi buralar? Göğüs, kılsız göğüs gibi değil mi buralar?
Bunlar bence arkadan geliyor.
Phoenix.
Vallahi yanlışlıkla oğlum, oynamayı bilmiyorum oyunu.
A kuruyor.
Denedim sadece oğlum, niye bana kızıyorsunuz?
Sağ ol Seyit.
Attım oraya bir tane bomba.
Geç sen.
Aldım bir tane. Orospunun çocuğu düştü.
Bir düşman kaldı.
Orada oğlum, chamber'ı al artık.
Vurdum.
Has Iron.
Sage ne örüyorsun kanka?
Beş ne işi?
Oğlum, takım arkadaşınızı şey yapmayın beyler.
Jetleri naz yapıyor galiba. Peki öyleyse.
Küçük düşürmeyin gençler.
Aga yok, Spike çözüyorum, altıma duvar atıyor.
O yapıyor arada öyle eşeklikler.
İpnelik yap.
Tamam sagemeyin yani, ne bekliyorsun ki?
Abi ben B'ye gidiyorum da biri gelsin ya desteğe.
Tamam, desteği biri gitsin ona ya.
Ben geliyorum.
Yardımcı olsun arkadaşa.
Maksat gelirse beraber tutarız.
Arkadaş yardımcı olun. Ama ananın amı benim önüme duvar kurursam ben ne yaparım? O fare gibi sıkışırım burada.
Ben pusuyorum.
Bura temiz.
Hayır ya, geri zekalı.
Ortadan geliyor Jet. Ortaya çık.
Bak bak, her zaman bir eksidesin amına koyayım. Bu buraya atılır mı ya?
Abi arkadan geliyorlar. Sage. Phoenix arkadan geliyorlar.
Oğlum Sage trollüyor oğlum ya. Sage'e report atın oğlum, trollüyor amına koyayım.
Spike burada.
Spike A'da düştü.
Sage arka var. A geliyorlar bir de. Ha tamam, ölmüş.
Trolleme amına koyayım ya.
Abi ben bura temiz.
Helal sana.
Helal.
Trollerden çektiğimiz ne ya?
Ben B'ye gidiyorum, yine bir desteğe gelebilir mi acilen?
Ben gelirim abi, bir kere alayım ya şunları.
Ben mid bakacağım.
Desteğe gidin şu arkadaşlar ya.
Bu arada B gelme ihtimalleri yüksek.
Başlayalım oynama.
A2'dir A geliyor.
Yardımcı olun be.
Vallahi dayı ben şimdi bir oynamayı başlayacağım.
Yardımcı olun arkadaşlar.
Savaşmayı gerekirse
Oluyorum tabii.
Av başladı.
Duvar atma.
Hop.
Ultim
Gözlere dikkat.
Hop.
Spike B'de düştü.
Sal sal 4 kill.
4 kill nasıl oluyor oğlum? 2 kişi kalmış.
Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Yapacak bir şey yok reis.
Helal ekip.
Sinirlenmesin de bize reis yani.
Bu yarının son turu.
Efendim?
Reis. Kill alırsam 6 olacak diyorum da 5 kişilik takım nasıl 6 olabiliyor amına?
O nasıl bir isim lan? Takla atan anneanne.
Ölmek mi istiyorlar? Pekala.
Anneannesi takla atıyor.
Dur lan birisi. Ne diyorsun ya?
Ama yazık kanka yani bu. Niye böyle bir link yapıyor ki? Ayıp ama.
Spike A'da düştü.
Mid var.
Öldüm ya. Hiç kimse de yok ki.
Ananın nikahı.
Takla atan annen arkada birisi çok pis gülüyor. Bunu sustur.
Sage ultini kullan istiyorsan.
Spike yerleştirildi.
Yukarıda lan yukarıda. Ya. Koş çözecek. Lan ne çöz?
Lan koş.
İyileşti.
Yukarıda.
Üste.
Yukarı yukarı.
Yukarı bak yukarı yukarı.
Sağ.
Çık lan çık.
Ay eğimini sikeyim, adam görmemiş zaten seni.
Canım yok abi canım.
Ente ente.
Lan canla ne alakası var? Adam önünde zaten sana sıkmıyor.
Taraf değiştiriliyor.
3-1 3-1.
Şerif var mı ya?
Onlar birer
3-1 mi?
Benim var abi.
Komik misin oğlum? 31 mi demeye çalışıyorsun?
Versene.
Abi benim var.
Lan ver, arkandayım ver.
Ama çok.
Adam istiyor işte. Eşek misin? Versene. Versene versene ona.
Kim aldı?
Ver. Ver ver ben aldım ben. Ver.
Oğlum adam ver diyor ya sana.
Kim aldı onu çözemedim.
Kanka adam konuşuyor ya daha demin konuştu hani.
Çok ses var.
Ha, internet kafedin değil mi sen?
Yok ya, ben internet kafede değilim, evdeyim ben. Vallahi.
Ananın ama o nasıl bir ev amına koyayım? Ahırda mısınız? Nerede yaşıyorsunuz?
<laughs> Aşiret Diyarbakır.
Şaka.
Aşiret. Kürt müsün peki Jet? Şey Jet diyorum. Kürt müsün?
Yo.
Oğlum Türk, bir Türk'ün evi böyle olmaz amına.
Alaka. Ben Türk'üm abi.
Nerelisin?
Onu söylemem. Güzel bilgi.
Onu söylemem derken bile Van Erzurum şivesi kaydı amına koyayım.
Ne Kürt'ü?
Türk'üm diyorsun. Doğduğun yerden utanıyorsun. Yok oğlum o ev değil oğlum, o farklı bir yer.
Ya kardeşimle babam oyun oynuyor.
Nerelisin onu söyle.
Düşman kaldı.
Evde oyun oynuyorlar da.
Tam nerelisin? Ordu mu?
Nereden bildin lan?
Dağ dedin çünkü.
Son sayı.
Lan bir susun.
Vur kafasına onu vur.
Asil isteyen.
Asil istiyorum.
Teçhizat lazım.
Give, give.
Dolduruyorum.
EYW.
Abi sen benim nereli olduğumu nereden biliyorsun?
Ya ben nereden bileyim dağ dedin yani DA. Oradan anladım. Oğlum akıllı adamın hali bir başka olur oğlum. Ben akıllı adamım ama ben bilirim.
Zeki.
Neyse Türk müsünüz ya?
Koru koru.
Öldü ya adam. Sıkıntı yok, rahatta kal.
Koru.
Koşun koşun.
Vuruyorum bra.
Spike yerinde.
Mid dönecek.
Ya koşun be.
İkimiz mi kaldık? Jet yaparız lan.
Sakin bir dakika.
Helal bu bir.
Bak mid'e bak mid'e bak mid'e bak.
Rahat dur dur sakin ol bir sakin.
Koru orayı.
Ben regli misin bir sakin ol. Alırız bunu. Sıkıntı yok.
Geliyor.
Ayakta kalan son oyun.
Ben de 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 ben de.
Ha, patladı zaten patladı. Vur sık sık sık.
Şey,
Soldan geldi. Sağda vur. Helal. Olsun.
Tek tabanca.
Patla ta ta ta.
Saldıranlar kazandı.
İyi taşıdık Hacit. Çok iyiydik.
Helal olsun.